Merhabalar, ben Kayseri Üniversitesi Bilgisayar Teknolojisi 1. sınıf öğrencisi Ahmet Toprak. Bu videoda sizlere sanal işletim sistemi nasıl kurulur onu göstereceğiz. Bilgisayarımıza yüklediğimiz VirtualBox uygulamasını açıyoruz. Buradan yeni diyoruz. Kuracağımız işletim sisteminin adını yazıyoruz buraya. Ve kuracağımız işletim sisteminin türünü ve sürümünü seçiyoruz ve ileri diyoruz. Buradan RAM'i 2 GB olarak ayarlıyoruz. Oluştur diyoruz. Herhangi bir şey yapmadan ileri diyoruz. Yine ileri diyoruz. Buradan yine oluştur diyoruz. Bu sayfadan ise başlata tıklıyoruz. Açılan pencerede göz ata tıklayıp ekle diyoruz. Daha önce bilgisayara yüklediğimiz Windows 7 kalıbını seçip aç diyoruz. Burada Windows 7'yi seçip seçine basıp başlat diyoruz. Sanal makine şu an ön yükleme yapıyor. Evet, Windows 7 kurulum ekranına geldik. İleri diyoruz. Dil seçimini yaptıktan sonra şimdi yükleye basıyoruz ve başlıyoruz. Lisans koşullarını kabul edip ileri diyoruz. Özel deyip devam ediyoruz. İleri diyoruz. Bilgisayar bu kısımda kendini birkaç kez yeniden başlatabilir. Bilgisayar kendini tekrardan yeniden başlatacak.
Buradan kullanıcı adını yazıyoruz. İleri diyoruz. Parolayı ayarlamayacağımızdan direkt ileri dedik. Buradan önerilen ayarları kullan deyip devam ediyoruz. Saati tarihi ayarlayıp ileri diyoruz. Ev ağını seçiyoruz. Evet, sanal makinemiz şu an kuruldu. Windows 7 ekrandayız. Windows 7 sanal işletim sistemi kurulumu bu kadardı. Buradan yeni diyoruz ve kuracağımız işletim sisteminin adını yazıp türünü ve sürümünü seçip ileri diyoruz. Buradan RAM'i 1 GB ayarlayıp ileri diyoruz. Oluştur diyoruz. İleri deyip devam ediyoruz. İleri diyoruz yine. Buradan hafızayı 10 GB olarak ayarlayıp oluştur diyoruz. Ve bu sayfadan başlata tıklıyoruz. Linux seçip başlata tıklıyoruz. Bu pencerede göz ata tıklıyoruz. Ekle diyoruz. Daha önce bilgisayara yüklediğimiz Pardus kalıbını seçip aça tıklıyoruz. Buradan Pardus'u seçip seçine basıp başlat diyoruz. Ve kuruluma başlıyoruz. Dili Türkçe olarak ayarlayıp devam ediyoruz ve grafik arayüzü ile kurul yazan kısmı seçiyoruz. Bekliyoruz. Türkçeyi seçip devam ediyoruz. Yine Türkiye'yi seçiyoruz. Q klavye kullandığımızdan dolayı Q klavyeyi seçip devam ediyoruz. Devam diyoruz. Buradan kullanıcı adını yazıyoruz. Ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Buradan parolayı yazıyoruz. Bir parola oluşturuyoruz. Parolayı da gösterelim. Parolayı yazdıktan sonra devam diyoruz.
Buradan devam diyoruz herhangi bir şeye dokunmadan. Yine devam diyoruz. Yine devam. Devam ediyoruz. Buradan evet'i seçip devam ediyoruz. Bekliyoruz. Devam diyoruz. Buradan alttakini seçip devam ediyoruz. Kurulum tamamlandı. Devam diyoruz. Kurulum bitiriliyor şu an. Bekliyoruz. Herhangi bir şeye dokunmadan bekliyoruz. Buradan oluşturduğumuz parolaya girip oturum aç diyoruz. Oturum açıyoruz. Bu sekmeyi kapatabiliriz. Evet. Linux tabanlı Pardus işletim sistemi de tamamlandı. Bu video buraya kadardı. Beni dinlediğinizden dolayı sizlere pek müteşekkirim.